Evet dostlar, hayatıma geriye dönüp baktığımda hayat hep böyle arafta, iki arada bir derede geçmiş. Evet, bir Türk kızı olarak yirmi iki yirmi üç yaşına kadar Türkiye'de yaşadım ve sonra Berlin'e yolculuğumuz başladı ve on yıl orada yaşadım. Buradan bakıldığında işte Almancılar, daha doğrusu orada çalışan Türkler çok ağır şartlarda, zor şartlarda çalışıyorlar. Fakat paralar kıymetli olunca bir sene biriktiriyorlar. O izne geldiklerinde burada krallar gibi harcıyorlar. Ve, e, etrafta daha çok tabii ilk jenerasyon özellikle köylerden gittiği için köye gelindiğinde, hani Sarı Mercedes filmi de vardı ya İlyas Salman'ın, İşte bir Mercedes'le geliyorlar, çikolatalar, şunlar bunlar köylünün çok hayalinin ötesinde olan şeyler ve onları çok farklı bir kategoriye koyuyorlar. Burada bizim kaderimiz bu ya. Orada işte ikinci sınıfız aslında. Orada yaşayan bir yabancıyız. Türkiye'de de, e, aslında biraz kıskanılan, gerçekten imrenilen Almancılarız. İki tarafta da, e, sanki biraz sevilmiyor gibiyiz. Bazı Almancılar Türkiye'ye geliyorlar, işte burası şöyle böyle methediyorlar. Orada işte hayat şöyle zor, böyle zor. Tabii burada zorlukları yaşayan halk da diyor ki o kadar orası kötüyse gelin burada yaşayın. Oradan yaşayıp Türkiye'yi yorumlamayın. Ve bence gayet haklılar. Ee, bu konuya da değinmek istiyorum. Gerçekten valla Almanya'da yaşayan Türklerin işi de zor. Orada yabancı, burada Almancı ve o zorlukları yakinen on yıl yaşayan biri olarak da karşınızda Nuran.